Merhabalar, yatırım burada nokta com gayrimenkul danışmanı Zeliha Çolak ben. Bugün Samsun'un en prestijli sitesi olan Gökdelen Kule'deyiz. Bu harika deniz manzaralı dört artı bir dairemizi gelin hadi beraber gezelim. yirmi altı katlı iki blok halinde yükselen projemizde her katta dört daire yer almakta olup yirmi bin metrekare arsa üzerine inşa edilmiştir. on yedinci katta bulunan dairemiz yüz doksan metrekare net kullanım alanına sahip olup her odadan deniz manzarasının keyfini rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Sosyal tesis alanı on üç bin beş yüz metrekare olan site içerisinde kafeterya, çocuk oyun parkı, halı saha, açık ve kapalı yüzme havuzu, kapalı otoparkı ve benzeri olanaklar mevcuttur. Konum itibariyle hastanelere, okullara, A V M ve sahile rahatlıkla ulaşım sağlayabileceğiniz bir konumda olan dairemiz sizleri bekliyor. Sosyal alanlarıyla çocuklarımızı, deniz manzarasıyla sizleri büyüleyecek olan dairemizle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz iletişim numaralarından bana ulaşabilirsiniz.